Bir. Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün arkadaşlar size söz verdiğim için bugün saat saat birde e, videoyu kapatacağım. Ondan sonra başka bir video açacağım için buradaki efsanevi karakter Crow'u yüz kırk liraya alacağım.
Let's settle this beef.
İşte biraz biraz oynuyor, oynayayım dedim. Ve isterseniz
Welcome to the rat race.
buradaki savaşçı yani Ash'i de alabilirim. İsterseniz. Crow'u bugün alacağım. Sizin için para yatırıyorum ben. Neyse. Bütün videolarımı sileceğim eskidekileri. İşte arkadaşlar ondan artık Brawl Stars videosu gelecek. Pazar günleri ondan. Pazar günü saat dörtte video atacağım. Yani dört değil de saat ikide video atacağım arkadaşlar. Ondan hazırlanın. Artık video atıyorum. Ona göre. Şuradan hangi karakteri seçsem? Spike mı? Janet Byron mı?
Try some snake oil extract.
Yoksa Squeak mi? Squeak'de Squeak'i de daha yeni Squeak'i de yeni çıkarttım zaten. Spike olur mu? Yok. Kit oynayacağım yine. Ya da bugün Kit'i sekiz yüz sekiz yüz kupa yapmaya çalışalım arkadaşlar. Haydi başlayalım. Haydi bismillah. Lan bir tane daha çıkıyor ya.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Ne oldu lan? Ne oldu orada? Neyse boşver ya. Hemen yükler. Çok güzel. Charlie de gitti. Şuradan görünmez olacağım.
Çok iyi. Çok iyi gidiyorum. Önceki gibi aptallık yapmıyorum. Hadi bakalım.
Claws are out.
Ne?
Catastrophic.
Bu şaka mı kanka? Hem tutuyor hem de vuruyor. Abi çok bug var ya.
Wow, I'm a cat.
dokuz kupa.
Try to get over it.
Hmm. üç kupa eksik. üç kupa eksik. Hayır. O kadar da gerekli değil ama ya. Haydi. Crow var, şu var. Spike var.
Let's get physical.
Emz falan var ya.
Physical.
Abi şansıma tüküreyim. Lan o da nasıl nasıl kazıyı tutuyor artık ya. Hep de zorlar geliyor. Supercell bıktık ya. Bıktık Supercell. Aga Roblox açıldığında tabii ki de her şeyi yapacağım.
Crying cat face.
Anam lan niye vurmuyor? Lan lan ne oluyor? Lan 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 şuraya.
Claws of love to the internet.
Abi bir şeyler oldu ya.
Thrilled to be here. Really.
Yeni hesap açsam mı ben? Hmm. Açsam mı lan? Birazcık baktım. O ne lan? Bu ne? Ha, bu önceki video attım. Sesim gelmiyor da olabilir ya. Ee, abi çok kötü oluyor ama ya. Sesimin gelmesi çok kötü oluyor.
Who wants some T N T?
Ya. Lan ben niye yakınlaşıyorum? Hayır. Ya yeter. Abi şu kaykayın çıkmasını çok istiyorum da.
Mega kutu. Aga bu ne ya? Vallahi çok zor.
Sneaky time.
Musfural'la oynamıyor. Ne o ne? O ne lan? Bu ne? E, dur bir şey var.
Cop this, you mongrel!
Crying?
Serve some justice.
Evet bunları çıkarttım ben de. Grafit hali çıkarttım.
Take a bite out of that!
Wham, bam, here comes Pam!
Dorsacı Pem çıkarttım. Antika Power çıkarttım.
Homemaker, world shaker.
Free refills on foot punch.
Şeytan da Fang çıkarttı baya. Olmuş bu. Ha bu şey.
My, my, my tools ain't for fools.
Görsel ürün seti. Anladım. Şimdi anladım.
No rest for the wicked.
Dur lan.
No rest for the wicked.
Haydi bismillah. Hadi. Aga ya. Şu, şu Mina gelecek ya. Mina kutusunu çok merak ediyorum. Kaç yazıyor? Maksimum kaç yazıyor diye.
I'm a comin', I'm a comin'.
Abi sıfır kupası var bunda ya. Ama kupa ne alaka şimdi bunda ya? Bayağı bir savaş yapacağım ya.
Now come on, let me show you how it's done.
Aha. Bot iki yazıyor. Bu gerçek mi lan?
Jeez Louise.
Gerçek bot mu lan bu? Evet gerçek bot. Aga öyle öyle bak. Ananı. Sen bir lan.
Hold on to your hats.
Jacoba. Aha. Aha.
Jeez Louise.
Hayır. Oğlum donduruyor mu lan?
Never too old to be a bit bold. Mister P is gonna be so happy.
Mister Pis ne alaka lan?
Jeez Louise. Jeez Louise.
Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum lan.
Mister P.
Ve olduk mu olduk.
No rest for the wicked.
Time to brawl.
Crow zaten Crow'u alacağız zaten. Leon.
Nice piece of work.
Şimdi efsane olarak Chester geliyor.
Spoiler alert.
Yuppi. Chester'ı açmaya çalışacağım. Ulan Chester'ı da çok seviyorum be. Ha bilirsiniz zaten. Profilim zaten Chester. Anam bu çok güzel la. Baksana. Çok iyi bir karakter. Neyse. Devam aga. Devam aga. Şaka yapıyorum. Artık gördüğünüz gibi öyle şeyler kullanmıyorum.
No rest for the wicked.
Sadece ekran işte ekran kaydı kullanıyorum. O kadar.
Oh, that's smart.
Anam. Abi ya eski hesabım çalındı ama ya. Yeni hesap açtım. Yeni hesap o kadar şanslı ki. Valla maxladım hesabı bir günde. Yani bir günde değil de iki haftada maxladım.
Jeez Louise.
Aha. Yiyebilir de.
What does this button do?
Verme. Hadi be. Abi sesim niye ince geliyor ya?
Jeez Louise.
Lan. Öldü bu.
What does this button do?
Öldü. Rosa. Rosa öldü. Rosa öldü. Öldü Rosa. Aga artık ölür müsün? Çok iyi. Çok iyi. Ucundaydı.
You showed them, Gale.
Ucunu ucun ucu değdi.
You showed them all.
Ben kaçar.
What does this button do?
Lan.
Oh, that's smart. I'm a-comin', I'm a-comin'. What does this button do?
Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel kaplama.
Hold on to your hats.
Oğlum bu nasıl ender kostüm oluyor? Oh shit man. Oh shit. Abi diğer kostümlerden daha güzel gözüktü benim gözüme.
İnşallah şu Piper'ı çıkartırlar. Ya Piper çıkarılır da bir tane kostüm çıkartmak istiyorum aga.
I'm a comin', I'm a comin'.
Aga. Abi hala niye e, şeyde gelmedi ki? E, Star Drop'ları yani Star hediyeleri de birlikte niye gelmedi ki? Star hediyeleri şu anlık yok. Yanlarında yok yani. İşte adı neydi ya, unuttum. Aga be. Gol.
Jeez Louise.
Gol eskiden vallahi kromatikti ya. İlk kromatik ya da ilk ilk Brawl Pass karakteri.
Hold on to your hats.
Lan duvarların arkasından geçiyormuş mu? Anam. Ha, vurma bana, vurma. Tamam, çok iyi.
No rest for the wicked. You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Abi Dark geldiyse ben giderim.
Hold on to your hats. Jeez Louise. No rest for the wicked.
Aga ne oynasak?
Got a short fuse.
Sıcak bölge olsun. Sıcak bölge severiz ha. Bu yapmacayı ben en çok hasar hasar olduğu için ya da o beş düşman yok et yok etme görevleri olduğu için kullanıyorum.
Who wants some T N T?
Seçiyorum yani.
Who wants some creepy candles?
Lan lan Bibi mi geldi yanıma? Görmedim lan ben.
I've got a short fuse. Who wants some creepy candles?
Aga korkuyorum ben. Hayır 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 ya. Abi interneti kim kullanıyor apartmanda? Hayır ya, yeter. Abi gitmesin şu internet ya.
Uuu. Hayır ya. Abi yemin ederim artık bıktım ya. Arkadaşlar. Bir görev var mı diye bakacağım. İyi güzel. Yarısı olmuş ve savaş kazan. Çık lan. Ve savaş kazan diyor. Tek hesaplaşma. Hmm. Abi yüzüm vallahi çok değişti ya. Eskiden küçükken daha tatlıydım.
Another round.
Ha bak. Kiti aldığımda böyle karakterler karakterler gelmiyor. Ama bak, Barley görevli karakterleri alınca böyle karakterler geliyor. Allah'ım ya Rabbim Allah, görevli. Görevi olmayan karakterlerde noob'lar geliyor. Görevi görevli karakterlerde oynadığımda hemen geliyor. Uç, uç artık uç. Yanlışlıkla basınca uç, uçuyor. Yanlışlıkla basmayınca uçmuyor kardeş. Bu nasıl bir anlam ya? Ananı. Öl. Hadi. Abi çok zor. Abi keşke mega kutular gelseydi. Yeni gelen kutuları göreceğim.
Ready to serve.
Ha, bekleyeceğim ben burada. İnternetim kokum gibi.
Whoopsie. Been a pleasure. I'm ready to serve.
Ha, bu kadarlık olsun zaten. Saat arkadaşlar saat kaç lira? Saat ikide zaten video atacağım. Haydi bay bay.